Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Salim Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Kapalı çarşıda kurumsal hediyelik işleri yapıyorum. Daha çok şirketlere yönelik.
Aha. Çok güzel.
Yaklaşık yirmi yıldır da yapıyorum. Kütahya'da işletme okumuştum.
Aa ne güzel.
Oradan bize bir çinicilik bulaştı. Oradan devam ediyoruz.
Aa çini yapıyorsunuz.
El sanatı, evet. Daha çok çini ağırlıklı.
Aa çok güzelmiş Salim Bey. Peki bu kapalı çarşıda e, kurumsal dediğiniz için normal müşteriyle karşılaşmıyorsunuz mu?
Daha çok kurumsal şirket, şirketlere yönelik.
Kurumsal çalışıyorsunuz. Peki Salim Bey, e, iş dışında ne yapıyorsunuz?
Daha çok öyle film falan izliyorum, sinema şey olarak.
Ya, güzel.
E, nadiren böyle kitap okuyoruz.
Hı hı.
Daha çok bilimsel, belgesel şeyler üzerinde çalışıyoruz.
Onları seyretmeyi seviyorsunuz.
Hı.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi olduğunu düşünüyoruz buraya gelene kadar.
<laughs> Şimdi burada göreceğiz.
<laughs> Tabii.
Kamera karşısında nasılmış durumlar.
Evet.
Siz de ekran başında seyrederken çok laf eder miydiniz?
Yok, bazen üzülürüz bu bilinmeyecek mi diye ama insanların buradaki stüdyo ortamındaki şeyini görünce normal karşılıyoruz.
Ha ama çok güzel.
Kimseyi kınamadık yani.
Çok güzel. İdil Hanım inşallah duyuyordur sevgili izleyenler. Ee, şi, yalnız mı geldiniz?
Eşim ve kızımla geldi.
Ah,
Beni zaten kızım zorla getirtti buraya yani.
hoş geldiniz.
<laughs>
Ayaklarınıza sağlık. Ee, kızınız okuyor diye tahmin ediyorum.
Evet.
Nerede?
Benim üç kızım var. Birisi Çanakkale diş hekimliği.
Aa maşallah.
Diğeri biyomühendislik yine Çanakkale'de.
Tebrik ederim.
Bu kızım da lisede.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Eş dost herkese selamlarımı iletiyorum.
Oh bitti. Biz de işte o zaman selamlar.
Bitmez, sonu gelmez.
Doğru. altı bin puanı geçeceğiz Salim Bey.
Evet.
Kolay görünüyor. otuz sekiz harf bıraktı İdil Hanım altı bin puanı geçmek için. Yani normal Türk alfabesini geçip Sanskritçe bile kullanabilirsiniz. Yani o kadar fazla harf var. Ama umarım çok azına ihtiyacımız olur.
otuz sekiz harf alma hakkımız var şu an için.
Evet, İdil Hanım'ı geçmek için ama sizden sonra da üç yarışmacı var. Onlar daha iyi skor yapabilirler diye düşünüp olabildiğince az harf alalım.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayabiliriz.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Zarif kadınların benzetildiği bir su kuşu. Nokta nokta gibi deriz. Su kuşu söyleyin bir tane.
Şimdi
Ankara'da parkı vardır.
Anka yok.
Yok.
Ku.
Söyleyin.
Ku.
Kuğu doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. Bir hastalığı iyileştirmek ya da önlemek için kullanılan medikal madde.
İlaç. Deva.
İlaç doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli argo bir sözcük. Argo deyince öyle küfür kıyamet bir şey zannedilmesin. Gelsin şu soru.
Birine karşı yapılan yanlış davranış anlamına gelen mecaz anlamlı bir tabir.
Harf alayım.
Aldık bir tane. M.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. U. Bize nokta nokta yaptılar Salim Bey.
Harf alayım.
Harf aldık. Yapmamışlar. Y.
Yamuk.
Yamuk doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli müzikten geliyor. Nasıl aranız müzikle?
Dinliyorum.
Güzel.
Karışık her türlü müzik dinliyorum.
İyi, yarar, işe yarar.
Evet.
Bu bileceğiniz bir şey bence. Gelsin bakalım. Müzik eserlerinin yazılı metnine verilen isim.
Beste.
Değil öbürü.
Harf alayım.
Aldık. Ü.
Harf alayım.
Aldık. F.
Güfte.
Güfte doğru cevap.
Güfte.
Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Belli bir varlık kazanma, ortaya çıkma, meydana gelme süreci.
Üretim.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Böyle kendiliğinden gibi düşünün.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L geldi. Basit düşünün. Ortaya çıkma. Varlık ne?
Ulaşım. Ulaşım.
Hayır. Bir varlık kazanma.
Oluşum.
Oluşum doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Eski dilde dedektif.
Müfettiş.
Değil.
Teftiş.
Hayır.
Dedektif. Harf alayım.
Dedektif. Aldık bir tane harf. F.
Aklıma gelmiyor. Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha aldık. Çok bildiğiniz bir şey.
Evet.
Y.
Hafiye. Hafiye.
Hafiye doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Dini kurallara inanmadığı halde mümin gibi görünen kimseler için kullanılan bir tabir.
Münafık. Münafık.
Münafık doğru cevap. Münafık cevabıyla iki bin sekiz yüz puan almış bulunuyoruz. Yarışmanın tam ortası burası.
Evet.
yedi soru geldik, yedi sorumuz var. Şimdiye kadar dokuz harf kullandınız. Umarım ikinci yedi soruda daha azına ihtiyacımız olur. yirmi dokuz harf var zaten daha kullanabileceğimiz. bir dakika elli dokuz saniyemiz var Salim Bey. O biraz zorlayabilir. Yani hallederiz ama yine de bir sıkı tutsak ipleri iyi olur.
Teşekkür.
yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Yine tek kelime bakalım. Kadına dansta eş olan erkek.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ve
Kavalye. Kavalye.
kavalye doğru cevap. Ee, o bastığınız zaman süre duruyor. Siz cevap verip basarken süre akıyor.
Zaman.
O üç saniyeye o kadar ihtiyacımız olur ki sonra Salim Bey gözünüzü seveyim. sekiz harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sorulmuş. Bir şeyin gerçekleşmesini önleyen sebep, engel, risk.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane. Ya at yarışında kullanılan bir şey mi?
Handikap.
Handikap doğru cevap.
Handikap.
sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Düzmece laflar etmek, yalan söylemek, kafadan atmak anlamına gelen bir kelime.
Sallamak.
Gibi bir şey. Daha basitini düşünün.
Pala sallamak.
Yok yok.
Harf rica edeyim. Tek harf, tek kelimeydi değil mi?
Aldık bir tane. Tek kelime efendim. Y.
Bir harf daha rica edeyim.
Mastarla bitiyor. Bir tane daha aldık. U.
Bir harf daha rica edeyim.
Aldık bir tane daha. Kafadan atma. Böyle.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha rica ettik.
Çıkmadı.
E tamam artık.
Uyutmak.
Hayır.
Uyduruk.
E, uydurmak doğru cevap.
Uydurmak. Uydurmak.
Dokuz harflilere geçtik. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz ilk cevap. Bakalım soruya. Hoş karşılanmayan yersiz nükte. Nükte nedir?
Şaka.
Evet.
Eşek şakası.
Gibi bir şey. Eşek de, şakası demeyiz de başka bir şey deriz.
Harf rica edeyim.
Aldık efendim bir tane. Allah Allah.
Bir harf daha rica edeyim.
Evet. Yumuşak G.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha aldık. Süre gidiyor. U.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha aldık. Süre artık durdurun.
Şakası ama
S yok.
şaka.
Aha. Nasıl şaka?
Soğuk şaka.
Soğuk şaka doğru cevap. Efendim yine dokuz harfli bir cevap isteyeceğiz. Yine iki kelime. Gelsin bakalım soru. Rahatsız edici düzeydeki işitsel uyarı gibi bir şey.
Gürültü.
İki kelime. Süreye dikkat. Durdurun artık.
Harf alayım.
Alın bir tane durdurun.
Harf alayım.
Aldık. iki tane almış olduk. Durdurduk. Tamam. S güzel yerden geldi.
Ses.
Hı hı. Rahatsız edici düzeyde
Çığlık ses.
Hayır. Rahatsız edici düzeydeyse nasıldır?
Gürültü.
Hayır efendim, daha basit düşünün. Maçlarda falan tezahüratlar nasıl?
Uğultulu, uğultu ses.
Hayır efendim, daha basit düşünün. Mesela duyamıyorum. A, hayır hayır, çok az, bir saniye dinleyin.
Cızırtılı ses. Parazit ses.
Az geliyor. Ee, ama bu rahatsız edici. Yani nasıl ses? Tel, seni duymuyorum. Biraz da aman be, yüksek ses olacaktı.
Evet.
Vay be. Gerçekten burada patlanır mı ya? Ama ne güzel puana gidiyorduk Salim Bey. Olsun, hala İdil Hanım'ı geçme şansımız var.
Bakalım.
Bakacağız. Efendim iki tane on harfli soru cevaplayacağız. on harfli kelime bulacağız. beş saniyemiz var. Hızlı davranmamız lazım.
Harf alayım diyeceğim.
Yani iki tane harf var. Bence harf almayla uğraşmayabiliriz.
Tamam.
Kazanmak için. Bir saniyede arttıracağız zaten. İş o. Almayın, basın siz. Halledeceğiz. Bir şekilde. İki kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor efendim. Bir deyim soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Süreye dikkat. Çok acı duymak anlamına gelen bir deyim. Artık basın. Çok acı duymak. Çok basit düşünün.
Canı yanmak.
Canı yanmak doğru cevap. Son soru Salim Bey. Gastronomiden geliyor. İki kelime. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz.
Harf alabilir miyim?
Alabilirdiniz, süre bitti. İnce dilimlenmiş havuç, pırasa gibi sebzeleri tavuk suyunda pişirip üstüne sarımsak, maydanoz ve baharat karışımı dökülerek hazırlanan bir yemek.
Hiçbir fikrim olmuş.
Şimdi tavuk suyunda pişirip sarımsak falan ekle, o nasıl olur o? Nedir o? Bir ilk önce ne olduğunu bulalım onun.
Evet.
Nasıl bir yemek? Tavuk suyu varsa o bir nedir?
Suyu,
Sulu bir şey belli ki.
sulu, güveç
Ne var sulu? Hayır, daha sulu.
çorbası, havuç çorbası,
Mesela. Değil. Havuç, pırasa, bunlar gibi bir şey.
sebze çorbası.
Gribe falan çok iyi gelir. Sarımsak var. Kış çorbası olacaktı. Son anda, son anda ayağımız takıldı.
Evet.
Ama harika geldik son düzlüğe kadar Salim Bey. Gerçekten çok iyi yarıştınız. dört bin iki yüz puan yazıyor orada ama o sizin puanınız değil. Ayağınız alıştı diyelim.
Teşekkür ederim.
Belki bir daha karşılaşırız.
İnşallah.
Hanımlar, beyler, Salim Bey'i alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve bir sonraki yarışmacımız gelecek.